Merhabalar. Bugünkü etkinliğimizde solunum sistemi modelini göstereceğim sizlere. Derslerde bunu çok kullanıyoruz. Sizler de belki görmüşsünüzdür ya da yapmışsınızdır. Biraz farklılaştırarak hem model üzerinde anlatacağım hem de soluk alıp verme mekanizmasını göstermeye çalışacağım. Bunun için 5 litrelik pet şişe kullandık. Altını kestik, oraya ipli bir balon gerdirdik. Bu ipli balonu bir gün öncesinden şişirdik. Esnekliğini birazcık kaybetmesini sağladı. Çok sert olursa buradaki pet şişeyi büküyor ve düzgün bir şekil olmuyor tabanı. Onun için bir gün öncesinden şişirilmiş vaziyette bekletiyoruz. Sonra kestiğimiz tabanı içeri doğru kıvırarak biraz daha dayanım gücü, sertlik kazandırıyoruz ve şeklini korumasını sağlıyoruz. Burada yaptığımız diğer şeylerden farklı olarak burada soluk borusunu, bronş ve bronşçukları göstermek istedik. Ayrıca alveolleri de göstermek istedik. Burada şu gösterdiğimiz boru soluk borusunu temsil ediyor. Soluk borusu kıkırdaktan yapılmıştı ve sürekli açıktı. Soluk borusunun göğüs boşluğunun içerisinde iki kanala ayrılıyordu. Bunlara bronş diyorduk. İki kanala ayrılıyor. Soluk borusunun iki kanala ayrılmış haline bronş diyoruz. Bronşlar da akciğerlerin içerisinde daha küçük kanallara ayrılmış oluyor. Bunlara da bronşçuk diyoruz. Yani şuradaki her biri kullandığımız küçük borucuklar, bunlara bronşçuk. Bunları da serum setinden yaptık. Serum setinden kullanarak bu küçük boruları oradan kullandık. Bunlar da su balonları, küçük balonlar. Bunlar da bizim alveollerimizi temsil edecek. Bronşçukların ucunda alveoller var. Hava kesecikleri bunlar. Akciğerlerde gaz değişiminin gerçekleştiği yerler. Oksijeni kılcal damara, kılcal damardaki karbondiokside alveole geçtiği yerler, hava kesecikleri. Bunların diğer adı da alveoller. Akciğerimizde bunlar sayı çok miktarda alveoller var. Bunların sağlıklı olması durumu bizim nefes alıp vermemizi kolaylaştırıyor, sağlıyor. Bunların eğer sigara gibi zararlı içecekler kullanıldığı zaman bu alveollerin yapısı bozuluyor. Oksijenin kana geçmesini zorlaşıyor. Kana geçemeyince oksijen, kandaki oksijen miktarı az olduğundan dolayı enerji üretimimiz azalıyor. Bundan dolayı da sağlık sorunlarımız oluşmaya başlıyor. Nefes darlığı gibi ve birçok sağlık sorunu oluşmaya başlıyor. Onun için alveollerdeki sigara gibi maddeler en çok alveollere zarar veriyor. Oksijenin kana geçmesini, kandaki karbondioksitin de alveole geçmesini engelliyor. Onun için bu tarz zararlı alışkanlıktan uzak durmalıyız.
Veya da içilen yerlerden de uzak durmayın. Zaten sizler içmeyeceğini düşünüyorum. Hiçbir zaman içmeyeceksiniz. Ama içilen yerden de durmayacaksınız. Çünkü aynı şekilde zarar veriyor. O anlamda buraya dikkat etmemiz lazım. Şimdi nasıl çalıştığını gösterelim. Zaten biliyorsunuz. Burada alveollerin şiştiğini ben size göstermek istiyorum farklı olarak. Derste bunu öğrencilerimizle yaptık. Ama biraz daha farklılaştırarak ben göstermek istedim. Sıkıca kapattık. Hava almayacak şekilde. Bu bizim diyaframımız. Burası bizim göğüs boşluğumuz. Diyafram kubbeleşince akciğerlerimiz büzüşür. Çünkü iç basınç artar. İç basınç arttığında akciğerlerimizde bir sıkıştırır bu basınç artık. Akciğerlerimizi sıkıştırır. Akciğerlerimiz sıkıştığında akciğerlerimiz içerisindeki alveoller de sıkışır. Alveoller sıkıştığında gazı dışarıya atar. Tekrar diyafram düzleştiğinde alveoller şişer. Dışarıdaki oksijen alveollere dolar. Alveollerdeki oksijen kılcal damara, kılcal damardaki karbondioksit de alveole geçer ve tekrar diyafram kubbeleşir. Gevşer yani. Ve hava dışarı verilir. Nefes alıyoruz. Akciğerlerimiz şişti, diyafram düzleşti, sertleşti, kasıldı. Göğüs boşluğundaki kaburgalar arasındaki kaslar kasıldı. Göğüs boşluğumuzun hacmi arttı. Akciğerlerimiz şişti. İç basınç düştü. Akciğerlerimiz şişti. Diyafram kubbeleşti. Nefes veriyoruz. Nefes verdik. Diyafram kubbeleşti. İç basınç arttı. Akciğerlerimiz sıkıştı. Alveoller sıkıştı. İçindeki karbondioksit dışarıya atıldı. Bu şekilde nefes alıp veriyoruz. Evet, biraz daha yakın gösterirsem alveollerin şiştiğini ve büzüştüğünü görebiliyoruz. Nefes alıp verme mekanizması böyle arkadaşlar.